Hakan Olgaşa mikrofonu sunmak istiyorum. Buyurun Rani. Teşekkür ederim. Bizler e, cumartesi günkü olan patlığa kısa sürede yani mümkün olan 3 saat 4 saatlik bir sürede tamir ederek hemen tekrardan eski sistemi faaliyete geçirdik. Ben size Kuşadası e, ilçemizde yaptığımız çalışmalardan bahsetmek istiyorum. Özellikle Kuşadası İleri Biyolojik Atuksu Su Arıtma Tesisi ile ilgili biz 2014 yılında Büyükşehir Belediyesi olup göreve geldiğimizde bu Atuk su Arpa Tesisi yüzde 10 aşamadaydı. Yapımı yüzde 10 kadar tamamlanmıştı ve çalışma durmuştu. Ve biz yüzde 10'luk aşamadan alıp e, süreçleri, yatırım programı ve süreçleri ayarlayaraktan, gerekli çalışmaları yaparaktan 2019 yılı Mart ayında İleri Biyolojik Kuş Atuksu Atukçu Tesisini hizmete açtık. Atuksa Arıtma Tesisimiz 239 bin metreküp bölüküp kapasiteli bir tesistir. Bu da yaklaşık olarak 1 milyon nüfusu hitap edecek olan bir tesise, kapasiteye sahip olan bir tesistir. Yaklaşık olarak 63 milyon TL mal olmuş olan bir tesistir. Ve çıkış suyu içme suyu beraklığında olan bir sudur. Ayrıca Kuşadası İleri Biyolojik Atuksu Arıtma Tesisi Türkiye genelinde İPA koordinasyon, koordinasyonunda Çevre ve Orman Bakanlığı tarafından 10 tane pilot arıtma olarak seçilip çıkış suyunu sulamada kullanmak için, başka faaliyetlerde kullanmak için çalışmalar başlatılmıştır. Türkiye'deki 10 pilot arıtma tesisinden bir tanesi. Suyumuz alıcı ortama deşarj edilmektedir. Burada bazen bir sorunlar oluyor. İşte bir kanalizasyon taşması olduğu zaman arıtma çalışmıyor gibi vesaireler oluyor. Arıtmamız Büyükşehir Belediye'miz olduğu gibi, Kuşadası Belediyesi olduğu gibi tıkır tıkır çalışıyor. Ayrıca şu an devam eden diğer bir büyük bir yatırımımız Kuşadası e, içme suyu kirası ihsale hattı ile ilgili yaklaşık 19.5 kilometrelik bir hat yenileme çalışması yapıldı. 50-60 yıllık ihsale hattı değiştirildi ve birinci kademesini bayram öncesinde devreye aldık ve 20 milyonluk bir yatırım. Bununla da beraber Kuşadası'nın bir 15 yıllık içme suyu ile ilgili sorunu da ortadan kalkmış oldu. Kadınlar Denizi Mevkii, Cami Atik mevzi, mevki, Cami Kebir Mevkii Feyz, Acı Feyzullah mevkiinde bunu vatandaşlarımız açıkça görüyorlar ve hatta diyorlar ki e, basınçlarımız arttı, suyumuz çok güzel artık. Demek ki bu şekilde dönüşleri de alıyoruz. Bunun ikinci kademesi de Kasım ayı gibi, Aralık ayı gibi devreye alınacak. 20 milyonluk bir yatırım bu da. Burası bir turizm kenti olmasına rağmen Davutlar ve Güzelçamlı mahallemizde kanalizasyon sistemi 2010 yılında faaliyete başlanmış. Biz geldiğimizde tasfiye edilmek üzere olan bir projeydi. Sayın Başkanımızın talimatıyla biz bunu gömülü olan mezardan çıkardık ve tekrar faaliyete geçireceğiz. Şu an Davutların yüzde seksen beşi kanalizasyondan faydalanmakta. Söke sahil sitesinin sevgi plajının olduğu kısımlar eee Eylül ayı başı gibi tekrardan onlar da faydalanacak sisteme dair olacak. Bunun yanı sıra gene Davutlar Güzel Çamlı kısmında da ikinci kademe kanalizasyonumuz başladı. Şu an Davutlar'da iki ekip halinde. Eylül ayı turizm sezonu bitmesine yakın Eylül ayı içerisinde de Güzelçamlı'da çalışmalara başlayacak. tesis. O da yaklaşık 1 milyon nüfusa hitap eden bir tesis burası. 1 milyon nüfusa Evet. Bir tesis teşekkür ederim. Evet. Sayın çamuru kurutulmuş olarak alıp lisanslı firmalar var bu çamurları alan, bertaraf eden. Onlara veriliyor. Onlar artık kendileri ayrıştırıp kendileri gübür olarak kullanabiliyorlar tabii ki. Evet, arıtmak. Biraz